...diyetlerimizi yaptık. Tanrı'ya şükürler olsun. Burada önemli olan nedir? Önemli. Ben yani oraya niye gidiyorum? Hizmet için gidiyorum. Araba bozulduysa bozuldu ne yapalım yani? Şimdi araba bozuldu hizmetler kalır mı? Kalmaz. İnsanlar orada bizi bekliyor. Olmaz. Doğru değil. O yüzden evet. ne yaptık? Arabayı orada bıraktı, kalmetti. Ve gece saat 1'de oradan yola çıktık. Buraya gelmek üzere. Tekrar yine. Bir kar bastırdı arkadaşlar. Bir kar bastırdı bildiğiniz gibi değil. Arkadaşım bana verdiği arabada da toyaca. Ya şimdi ee, arabanın üzerinde ya insan yabancı bir arabaya bindi mi hangi büyümesi ne işe yarıyor onu, onu buluncaya kadar bir, bay bir mücadele ediyorsunuz yani. Neyse sonuç itibariyle göz gözü görmüyor yollarda. Trafik polisleri yollarda insanlara yer gösteriyor, kar öyle bir yağıyor ki yani şek şeklinde hani göz gözü görmüyor, Bu şekilde yağıyordu. Ve ben de yavaş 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 ondan sonra geldim. çok bir şey gelince karın bittiği yer. Yani bir baktım e, tipise yaklaştıkça kar yağmıyordu. Kar yağmayınca rahatladım. Ondan sonra çıktım geldim eve. İkiye çeyrek kala evde olmuş. Tanrı şükürler olsun. İki çeyrek geçirdim. İki çeyrek kala öyle bir şey. Çok eğlenceli güzel bir hizmet oldu. Ertesi gün sabahleyin kalktım. arkadaşım arabasını götürdüm e, Tanrı'ya şükürler olsun. Ve e, verdim, teslim ettim temiz bir şekilde. Ona da onun için de dua ettim ve onun için de yine hala Tanrı'ya duacıyım ki böyle kardeşlerimiz var ki yani hizmet durması ne yapıyor? Yani çünkü biz biliyoruz bu huyunu. Sen yani arabanın, araba maraba düşünmezsin. Sen bir taksiyle gidersin. O yüzden de hizmet durmasın. Onun için arabada kapının önünde duruyor. Ne fark eder diye verdiler. Şimdi e, arkadaşlar bunu niye anlattım biliyor musunuz? Bunu şunun için anlatıyor. Biz hizmete gidiyoruz. Biz bir kanun için bir iş yapıyoruz, yapacağız değil mi? Engeller olabilir. Bu engeller zaten olacak. Şimdi zaten bu e, okuyacağım yerde böyle bir şeyleri göreceksiniz. İşte bu engeller olduğunda siz hemen hizmeti unutup acaba bu engeli ne yaparım, nasıl aşarım derdine düşmeyeceksiniz. Anladınız mı? Siz hizmete yoğunlaşacaksınız. O anda yapıyor Ne yapıyordunuz? Müjde yapıyordunuz o zaman? Müjde yapmanızı devam edeceksiniz. Saat durmuş, telefon bozulmuş, o kırılmış, bu dökülmüş bununla Çünkü burada şeytanın bir amacı var. O da nedir biliyor musun? Tanrı'nın işini bıraktırmak. Hepsi bu kadar. O Tanrı'nın işini bıraktırmak için sizin önünüze bir sürü engeller koyabilir. Birçok engeller çıkartabilir. Önemli olan siz bu engellere takılmamalısınız. E şimdi e, araba da burada kalır mı? Ya kalsın ne olacak? Araba da oturup ağlayacak mı araba orada beni bıraktılar bittiğinden yani. diye. <laughs> araba da kalsın yani ne var Yani? Ben ee, kesinlikle bunu çok yaptım hayatta, bu hizmet hayatında bunu o kadar çok yapmıştım ki herkes bilir bunu. O yüzden benim bütün hayvanlarımın hepsi öldü, tamamı öldü ha inanmazsınız. Ve e, hayvan merakımız vardı, hayvanlar almıştık bir sürü. Hayvanlarımın tamamı öldü ve ölüm haberini bana görüntülü bir şekilde verdiler. Yanımda da hizmet ettiğim insanlar var. Ondan sonra dedim ki o Rümo Belli gelen e, arkadaşlar ağlıyorlar görüntüyü telefonda. Dedim ki hiç ağlamayın konuyu kapatın, üzülmeyin oturun Tanrı'ya dua edin biz de hizmetimize devam edelim. Teşekkür ediyoruz haber verdiğiniz konu kapanmıştır. Yanındaki arkadaşlar tam bir şey bu konuyla ilgili bir şey konuşmayacağız arkadaşlar. Bu konu kapandı. Şu anda hizmete yoğunlaşmamız lazım dedim ve hizmete devam edeyim. Ben şunu söylemek istiyorum. Dedim ya Önce hizmet. Önce hizmetinizi yaparsınız. Ondan sonra diğer işlerle ilgilenirsiniz. Ve hizmetimizi yaptık, bitirdik. Sonra da geldi geldik. Telefonla hayvanlarımızı o yapılması gereken işlemleri yaptık. Konu kapandı gitti. Bu kadar basit ya. Yani hizmeti durdurmanın bir manası yok. Hangi maksatla, hangi amaçla olursa olsun. Hiç önemli değil. Önemli olan hizmeti devam ettirmektir. Ben bir hizmet aşığıyım. Beni tanıyan herkes bilir. O yüzden de benim için öyle olmaz, böyle olmaz, şöyle olmaz yok bende öyle bir şey. Ben ne yapar eder o hizmeti mutlaka yapmaya gayret ederim. Çünkü ben bilirim. Ben bu işi yapıyorsam Tanrı için yapıyorum. Ve Tanrı benimle. İsa ne dedi? Dünyanın sonuna kadar sizinle birlikteyim. O yüzden ben de İsa'nın benimle birlikte olduğundan dolayı hiçbir şekilde tedirgin olmam, korkmam, hiçbir şey bir telaşeye kapılma. Evet, şimdi gelelim konumuza. Ne dedik? Birinci Selanikliler, beşinci bölüm. Ben önce burayı bir okumak istiyorum arkadaşlar. Okuyacağım. Okuduktan sonra da bu konuyla ilgili bir konuşalım bakalım. Birinci Selanikliler, beşinci bölüm.